Şehir Gündem programı olarak Şanlıurfa'da Mercan İplik firmasına konuk olduk. Yanımızda işletme müdürü Sayın Mehmet Özgür Ercanlar Bey var. Sizi biraz tanıyabilir miyiz?
Ben Mehmet Özgür Ercanlar. 20 yıldır işletme müdürlüğü yapıyorum. Yaklaşık 20 yıldır da Mercan İplik bünyesinde çalışmaktayım.
Şirketinizin kuruluş aşamasından bahseder misiniz?
Şirketimizin geçmişi 1996 yılına dayanıyor. Yaklaşık o 25-30 yıldır bu sektördeyiz. Bu sektörün önde gelen firmalarından birisiyiz. Yaptığımız ürünler piyasada kabul gören ürünler. Bayağı bir kaliteli ürünler yapıyoruz. Ürünlerimiz hakkında bayağı iddialıyız. Müşteri potansiyeline göre iplik üretiyoruz. İsteğine göre iplik üretiyoruz. Diyelim ki 3'e 1 iplik istiyorlar. Bu 3'e 1 dediğim iplik numarası. 3'e 1'den başlıyor 40'a 1'e kadar müşterinin istediği şekilde en kaliteli şekilde iplik üretip gönderiyoruz. Sevkiyatlarını yapıyoruz.
Vermiş olduğunuz hizmetlerden bahseder misiniz?
İplik üretiyoruz. İplikleri de ağırlıklı Denizli, İstanbul, Gaziantep sevkiyatlarını yapıyoruz. Gaziantep yöresine ağırlıklı halı üzerine, yani halı ipliği olarak yapıyoruz. Denizli bölgesine işte nevresim ipliği üretiyoruz. Ham kumaş üretimi için iplik üretiyoruz. İstanbul tarafına ise işte fantezi kıyafet, iş giyimi, fanilya üzeri olmak üzere 30'a 1 triko, işte Denizli yöresine ağırlıklı 20'ye 1 dokuma triko, 10'a 1 pamuklu dokuma triko yapıyoruz. Bu şekilde iplik üretimlerimiz devam ediyor.
Makina parkurunuz hakkında bilgi verir misiniz?
Makine parkurumuz normalde 10 makinalık parkur. Makinalarımız son sistem teknoloji. 2021 yılında komple revize yaptık makinaları. Yeni teknolojiye geçirdik. Bütün hepsi kalite standartları, Türk standartları, hatta Türk standartlarının da üzerinde iplik üretiyoruz. İpliklerimiz olabildiğince en kaliteli şekilde üretiyoruz. Müşterilerimizi memnun etmek adına her türlü ipliklerimizi yapıyoruz. Kapasitemiz 14.000 metre kapalı metrekare alan üzerine kurulu. Normalde 25 dönüm arazi üzerindeyiz. Kapalı alanı 14.000 metrekare.
Vermiş olduğunuz bilgilerden dolayı teşekkür eder, başarılarınızın devamını dileriz.